Bugün modifiye tutkunlarını sevindiren, Porsche severleri yakından ilgilendiren bir adamdan bahsedeceğiz. Sadece kişiye özel Porsche modifiyesi yapan bu usta Akira Nakai, namı değer R W B ya da diğer ismiyle RAUH-Welt Begriff ya da siz nasıl hitap etmek isterseniz. O zaman hazırsanız kemerleri takın, başlıyoruz. Sigarasını yakıp tasarımını yaptığı Porsche'leri uzun uzun izleyen bu adam Akira Nakai, R W B'nin kurucusu. El işçiliği ile yaptığı bu otomobiller sadece kişiye özel ve aynısından bir tane daha yok. Ayrıca modifiyesini yaptığı bütün arabalara özel birer isim veriyor ve bu da otomobilleri sadece birer mekanik olarak görmediğini açıkça ortaya koyuyor. Akira Nakai dünya çapında ünlü bir tuning ustası olmadan önce bin dokuz yüz doksanların başında Rough World adlı bir otomobil grubunun üyesiydi. Bu grup modifiyeli Hachirokuları ile drift atıyor ve Tsukuba dağlarında yarışıyordu. Hachirokusu ile drift atan bu gençler zamanla ufak ufak bilinir hale gelmeye başladı. Otomobillerindeki modifiyeler ve sokaklardaki tanınırlıkları sayesinde dönemin Japon araba tuning dergilerinde gözükmeye başlayan bu gençler ufak röportajlar ve arabalarının fotoğrafları sayesinde ufak da olsa daha fazla ünlü olmaya başladılar. Çünkü bu A E seksen altılar diğer araçlardan biraz daha farklıydı. Daha kaba gövde kitleri ve ön tekerleklere verdikleri kamberler Rough World ekibini farklı kılıyordu ve tabii ki bu ekibin lideri ve kaporta ustası Akira'ydı. Akira hem kendi dükkanında kaporta işleri yapıyor hem de A E seksen altısıyla yarışlara katılıyordu. Ama kendisinin de söylediği gibi çocukluğundan beri tek hasta olduğu otomobil Porsche dokuz yüz on birdi. Günlerden bir gün yine garajında çok yoğun bir şekilde çalışırken dükkanına ağır kazalı bir otomobil geldi. Akira arkasını döndüğünde şok olmuştu. Çünkü bu otomobil bin dokuz yüz seksen beş model bir Porsche dokuz yüz on birdi. Otomobil garajda bir iki gün yattıktan sonra Akira otomobilin üzerinde ilk tespitleri yaptı. Tüm bunları yaparken araç kazalı da olsa her baktığında içi gidiyor, o otomobili istiyordu ve sonunda arabanın sahibini arayarak otomobili ona satıp satmayacağını sordu. Araç kazalı olduğundan dolayı fiyatı Akira için gayet uygundu ve iyi bir anlaşma yaparlarsa otomobili alabilirdi. Kısa bir pazarlığın ardından hayatını değiştirecek olan ilk dokuz yüz otuz kasa kodlu Porsche dokuz yüz on birini aldı. Daha sonra Stella Artois ismini koyacağı bu araba ikinci hayatını Akira'nın yanında geçirirken Akira'yı da bir hayli ünlü edecekti. Bu Akira Nakai'nin ilk Porsche deneyimi olacaktı. İlk arabası olduğu için heyecanlı olan Akira otomobilini yaparken titiz davranıp üzerine biraz daha düşmeye başladı. Yavaş yavaş otomobilin projesi kafasında netleşmeye başlıyordu. Aragosta marka coilover kullanarak aracı biraz daha bastı. Ardından on sekiz inçlik Workmeister jantlar kullandı ve normalden daha büyük frenlerle otomobilini biraz daha sağlama aldı. Pistlerde ve yollarda daha güçlü bir canavar istediği için otomobilin bütün Ağırlıklarını atmak istedi ve ilk iş olarak kapılardan başladı. Otomobilin kapılarını daha hafif olması için karbon fiberle değiştirdi. Yetmedi, tavanı keserek onu da karbon fiber yaptı. Daha sonra biraz daha ağırlık atması gerektiğini düşünerek gösterge panelini karbon fiberle değiştirdi. Hatta biraz daha ileri giderek ağırlıktan ve yerden tasarruf etmek adına başka bir Porsche dokuz yüz on beşten aldığı şanzımanı kendi aracına taktı. Sıra çamurluklara gelmişti. Eline bir testere aldı ve bütün çamurlukları makine kullanmadan çıplak elleriyle kesti. Çünkü otomobili hissetmek, ona bir ruh kazandırmak istiyordu ve bu yüzden de her şeyi tamamen kendi el işçiliğiyle yapacaktı. Çamurlukları kestikten sonra kendi istediği şekilde tasarladığı karbon fiber çamurlukları aralıklı perçinlerle otomobiline sabitleyen Akira, otomobili kendi stiliyle çok güzel bir şekilde harmanlamış oldu. Tüm işlemler bittikten sonra bin üç yüz otuz beş kilogramlık bu canavar üç yüz seksen beş kilo kadar hafiflemiş ve dokuz yüz elli kilo olmuştu. Her otomobilin kendine özgü bir ruhu olduğuna inanan Akira Usta böylelikle ilk yaptığı Porsche'sine bir isim koymaya karar verdi. Akira Nakai otomobiline Stella Artois ismini koyarken çok düşünmedi. Aslında bu isim bir anda ansızın aklına gelmişti. Gençlik yıllarında Belçika'ya gezmeye giden Akira, Belçika'da Stella Artois isminde bir bira içmiş ve bu biraya hayran kalmıştı. O gün bugündür favori birası o olduğu için otomobiline de Stella Artois ismini vermek istedi ve ortaya Stella Artois adında bir canavar çıkmış oldu. Eğer bu otomobil üzerinde her şeyi denememiş olsaydı Akira belki de hiçbir zaman bu kadar ünlü olamayacaktı. Tabii bir de baştan sona inşa ettiği bu canavarın üzerine bir isim daha kazıyacaktı. Bir Alman otomobilinde İngilizce bir ismin kötü duracağını düşünen Akira, Rough World'ü Almanca'ya çevirerek RAUH-Welt yaptı ve böylece R W B doğmuş oldu. Rauh-Welt Begriff, Türkçesiyle kaba dünya konsepti. Akira Usta'nın yaptığı ilk otomobil oldukça sevilmiş ve ilgi toplamıştı. Artık bundan sonra Akira Usta'nın yapması gereken tek şey biraz reklam yapmaktı. Japon otomobil dergilerinin yanı sıra Amerika'daki dergilere de röportajlar veren Akira, iki binlerin ortalarına doğru adını iyice duyurmaya başladı. Amerika menşeli otomobil içerikleri üreten Speed Hunters, Fatlace ve Auto Otaku kanalları Akira ve yaptığı otomobiller hakkında yazılar yazmaya başlayınca Akira farklı siteler tarafından da daha fazla ilgi görmeye başladı. Artık ismini yavaş yavaş daha fazla duyuruyordu. Ancak o dönemler hava soğutmalı bir Porsche'nin üzerinde değişiklik yapmak o otomobile saygısızlık olarak görüldüğü için R W B biraz eleştirildi. Her ne kadar bu durum biraz problem yaratsa da internet siteleri ve haber kanalları sayesinde algı tam tersine döndü ve yadırgayanların yanı sıra bu durumdan hoşnut olanlar da bir hayli çoğaldı. Tam bu dönemde Hoonigan, Fatlest ve Illest gibi markaların direktörleri olan Brian Scotto ve Mark Arsenal R W B'yi keşfetti. Bu ikili R W B'nin iletişim sorumlusu olan Toshiya Ichiraku ile hemen geri Görüşmeleri yaptı ve Akira'yı Amerika'ya çağırdı. Akira ilk başlarda bu konuya pek sıcak bakmasa da Toshiya Akira'yı Amerika'ya gitmesi için ikna etti. Akira Amerika'ya gittiğinde Mark'ın garajına gitti ve Brian ve Mark'la görüştü. Bu iki adam Akira'dan kendileri için birer tane Porsche yapmasını isteyince Akira kolları sıvayarak işe başladı. Her şey bittiğinde ortada Brian'a yapılan Hoonigan isminde bir canavar ve onun yanında Mark için yapılmış Pandora One isminde başka bir canavar vardı. Mark ve Brian bu canavarları ilk gördüklerinde adeta hasta oldular. Ve tabii ki bu iki araç Amerika'da yapılan ilk R W B otomobiller oldu. Bu olayların hemen arkasından Akira ile konuşan Brian ve Mark, Fatlace isimli bu atölyenin Amerika'daki ilk R W B distribütörü olmasını istedi ve artık işler tam anlamıyla Akira için değişmiş oldu. O zamana kadar underground olan R W B artık yeryüzüne çıkmaya başladı. Yıl iki bin on iki bin on bir dönemiydi. Hava soğutmalı Porsche'lerin değeri bir anda oldukça düşmeye başladı. on beş ila yirmi bin dolara dahi hava soğutmalı bir Porsche bulabiliyordunuz. Durum böyle olunca bu otomobillerin hastası olup ulaşamayan insanlar Porsche satın almaya başladı. Üstüne üstlük iki bin on bir yılında Brian ve Mark'ın Porsche'leri SEMA Otomobil Fuarı'nda görücüye çıktı ve işler daha da tetiklenmeye başladı. Akira'nın işleri artmıştı. Delicesine yeni araçlar yapıyor ve her yaptığı araçta yeni siparişler geliyordu. Ancak Porsche'lerini Akira'ya yaptıranlar mutluyken hava soğutmalı Porsche'lerini orijinal olarak tutmak isteyenler fazlasıyla sinirliydi. Hatta protesto yapanlar dahi oldu. R W B body kitli otomobillere binen Porsche sahipleri araçlarını kullanmaktan çekinmeyen insanlarken klasik orijinal Porsche sahipleri ise araçlarını garajda saklayan, binmekten çekinen ve çoğunluğu yatırım amaçlı satın alanlardan oluşuyordu. Bu fanatik grup Akira'nın yaptığı custom otomobillere fazlasıyla sinirliydi. Çünkü hava soğutmalı Porsche'lerin sınırlı bir stoğu vardı ve gün geçtikçe azalıyordu. Ayrıca bu insanlar için satın aldıkları ve sakladıkları otomobillerin kar ettiğini görmek daha iyiydi. Araçların fiyatlarını yükseltmeye çalışsalar da pek başarılı olamadılar ve Akira gündeme geldikçe daha da ünlendi. Ayrıca Akira'nın yaptığı otomobiller geniş body kitleri ve lastikleri sayesinde klasik hava soğutmalı Porsche'lerden daha iyi yol tutuşu sağlıyordu. Dilden dile dolaşan bu konuşmalar R W B araçlarına ilgiyi fazlasıyla arttırmıştı. Akira'nın normal bir otomobili adeta bir pist canavarına çevirdiği gayet ortadaydı. Akira Usta o kadar profesyonel bir usta ki otomobillerin çamurluklarını keserken tamamen göz kararıyla kesiyor. Arabaların çamurluklarına birer bant çektikten sonra eline havalı testeresini alarak çamurlukları kesmeye başlayan Akira yaptığı işi kendinden o kadar emin yapıyor ki onu görenler gözlerindeki ciddiyeti anında anlıyor. Çamurlukların hepsini kesmesi on on beş dakika sürerken bu işlemi bitirdikten sonra bir sigara yakıp otomobilini izlemeye başlayan Akira bunu nasıl yaptığını soranlara gözüme güveniyorum ve kesiyorum diyor. Akira Nakai bazen bazı teklifler alıyor ve yaptığı otomobilleri herkesin içinde modifiye ediyor.
Kendinden ne kadar emin çalıştığı aslında burada gayet ortada. Çünkü o kadar insan onu izlerken ve videoya çekerken tereddüt etmeden kestiği çamurluklar yaptıklarına birer referans. Akira Nakai her ne kadar sadece Porsche modifiyesi yapsa da yaptığı bu işlerin sonu asla gelecek gibi gözükmüyor. Tabii tüm bunların yanında son zamanlarda daha da popüler hale gelen R W B'nin bu kadar popüler olmasının başka bir sebebi daha var. Moda tasarımcısı ve Porsche hastası Magnus Walker. Magnus Walker da Akira gibi Porsche hastası bir adam ve sahip olduğu araçlara binmekten hiç çekinmiyor. Böylesine Porsche hastası olan bir adamın R W B'yi duyup da ona bir araba yaptırmaması kesinlikle inanılmaz olurdu. Magnus Walker'dan kısaca bahsetmek gerekirse aslen modacı olan Magnus, Urban Outlaw adında bir belgesel yayınlıyor ve o belgeselden sonra Porsche ve otomobil camiasında adı geçen ve fazlasıyla bilinen biri haline geliyor. Tabii ki R W B ile yaptığı işlerde Akira'yı neredeyse bütün Porsche camiasına tamamen tanıtmış durumda. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde Akira Nakai dünyanın dört bir yanına Porsche dokuz yüz otuz, dokuz yüz kırk altı ve dokuz yüz doksan üç kasa R W B body kitli otomobiller yapıyor. Nasıl bu kadar iyi otomobiller yaptığı sorulduğunda ise hala günde on altı saat çalışıyorum ve eğer tamamen zengin olursam çalışamam. O yüzden her şeyi ucu ucuna yetiştiriyorum diyor. Porsche ve yirmi yılı aşkın bir süredir araba modifiye etmeye devam eden Akira daha uzun yıllar buna devam edecek gibi gözüküyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınızda bu tarz video fikirleri varsa onları da yorumlara belirtin ki ben de bir göz atayım. Sadece J D M otomobilleri değil, Amerikan ya da Alman otomobillerinin de videolarını çekmek istiyorum. O yüzden aklınızdaki fikirleri kesinlikle yazmalısınız. Çünkü içerik çok fazla ama ben daha çok sizin isteğiniz doğrultusunda hareket etmek istiyorum. Çünkü ben de araştırırken sizin kadar bir şeyler öğreniyorum. Yani aslında bilmediğim çok şey oluyor ve sizin sayenizde ben de size video yaparken araştırıyorum ve böylelikle öğreniyorum. O yüzden videolara, yani videonun altına yorumlara istediğiniz otomobilleri, istediğiniz arabaları, arabalarla otomobiller aynı şey. İstediğiniz video konularını, insanları, her şeyi yazabilirsiniz. Yazın ki ben de onlara bir göz atayım. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.